Evet arkadaşlar, bugünkü videomda 14.000 kupa olmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi 14.000 kupa olmama son 180 kupa kaldı. Arkadaşlar ben ilkin Knockout'ta oynamak istiyorum Nami ile. <clears throat> Arkadaşlar karşıya galiba bot geldi. Bot geldiyse sıkıntı yok. Ne oldu lan? Arkadaşlar en iyi melek gücü hangisi bana lütfen yorumlarda söyleyin. Arkadaşlar ne yapıyorum? Arkadaşlar öldüm, öleceğim. Arkadaşlar bot değilmiş. Bu sen ne yapıyor? Arkadaşlar sen bug bulmuş. Vallahi bug buldu. Adam dünyanın en iyi bug'ını buldu. Oradan kaçması gerekiyor ama. Arkadaşlar inanılmaz iyi bug buldu. Bunu siz de deneyin bence. Ben de yeni öğrendim böyle bir şey olduğunu. Ama bende maalesef Sam yok. Arkadaşlar Sam'in bakın muhteşem. Muhteşem. Bana göre muhteşem. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir sürü melek canavar çıkartabiliyor. Arkadaşlar bende mek yok. Mek diyorum, Sam yok. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı seçeceğim. Edgar. Arkadaşlar bugün hep Edgar kasacağım. 14.000 kupaya geleceğim. Arkadaşlar neden hep bot çıkıyor ben anlamıyorum ki. Arkadaşlar bot çıkmasının benim için güzel bir yanı da var. Böylece Edgar'ı arkadaşlar ekranı çekmiyor. <clears throat> Edgar'ı daha çabuk şey yapabilirim. 1000 kupa.
Arkadaşlar size önerim var. Sakın yüksek kupalı karakterlerle oynamayın. Arkadaşlar ben bir keresinde yüksek kupalı karakter oynadım. Tamam, Edgar 800 kupaydı. Arkadaşlar karşıdaki 3 kişi de göktaşı şöhretiydi. Ve o maçta yenildik. Arkadaşlar adamlar iki tane koyabiliyor. Ben niye bir tane? Arkadaşlar bir tane Melek Star hediyesi açmam gerekiyor. Anam abi ben hiçbir şey yap. Lan ne oluyor? Bizim Mortis çıldırttı da. Ben hala bir şey anlamadım. Bu adamlar nasıl bu kadar güçlü? Bizim Mortis neler yapıyor anlamadım. Vallahi anlamadım. Ha. Aha Mortis öldürse biz bittik. Az Edgar ne ara? He, Edgar benim. Baz ne ara öldü? Lan bunun şeyi ne kadar çabuk doluyor. Samet öldün sen burada. Sana bunu demek istemezdim ama. Hayır Samet. Hayır Samet. Haydi Samet haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Samet, haydi Samet, haydi. Hayır. Arkadaşlar tiki atlamam gerekiyor. Aha Mortis oynamıyor. Ben de oynamıyorum. Ha, tamam. Hadi gidelim. Hayır Mortis. Hayatını kaybetti. Mortis öldüren sen misin? Lan öldüremedim. Baz mı yenecek bunları? Arkadaşlar ben size dedim. Adamlar manyak dedim. 800 kupaya gelince adamlar neden manyak oluyor? Arkadaşlar bittim ben. Arkadaşlar ben bunu değiştirmek istiyorum. Bu ne arkadaşlar? Silahın daha olsun. Yok.
Hasar vermek geçici bir kalkan kazandırır. Süper özelliğin zamanla dolar. İyileştirme kullanmak süper özelliğini doldurur. Temel saldırının ayrıca melek mermileri atarsın sen. Ben bunu kullanıyordum zaten az önce. Süper özelliğini kullandıktan sonra hız artışı kazanırsın. Süperin hasar veren meleksi bir alan etkisi yaratır. Arkadaşlar bakın, bende sadece bir tanesi var. O da melek değil. Bunlar star hediyelerinden çıkılıyor. Arkadaşlar ben buradan sadece kara melek Edgar çıkarabilirim. 8 bit ermiş 8 biti çıkarabilirim. Melek Max'i çıkarabilirim. Fediye Meg'i çıkarabilirim. Diğer melek gene ve kurslanmış Buster'ı açamam. Tamam, biz bunu seçelim. Arkadaşlar az önce de aynısını mı seçtim anlamadım ki. Arkadaşlar. Ne oluyor? Işık hızında dolu. Bunu kabul. Arkadaşlar bakın öyle ışık hızında dolu. 1, 2, 2 saniyede dolu. 2 saniye, 2, 2 saniye, 2, 2, 2. Anam, abi, abi midir, abla mıdır? Şaka yapmıştım ben ya. Vallahi şaka yaptım. <laughs> Şaka yapmadım ki. Arkadaşlar bu Chester'ı öldürebilirse ben Chester deyip neden Bibi'ye dalıyorum anlamıyorum. Arkadaşlar <gasps> Bibi ikisini de öldürecek. Eyvah. Vallahi maçı terk edeceğim. Benim bir hiper şarjım olsun.
Hiper şarjım dolmak üzere. Tamam, hiper şarjım doldu. Lan Bibi, sen benim arkadaşlarımı öldürdün az önce değil mi? Gel lan buraya, korkma korkma. Manyak değilim, merak etme. Ya bana ne, ben özel gücümü kullanamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bir tane daha video çekeceğim. Bugünkü video o da 1,5 saat sonra falan gelir. O videomda 18 tane galiba. Bir bakayım. Evet, 18 tane star hediyesi diyorum. Yani star hediyesi açacağım. Evet arkadaşlar. Karakterimi değiştirmeyeceğim. Böyle devam edelim. Arkadaşlar ben şu an Crow'u açıyorum. Ama Crow'u açmayı daha çok hızlı. Arkadaşlar sonra Mr. P mi açayım, Sprout'u mu? Bu ikisini eledim. Mr. P ya da Sprout'u açacağım. Yorumlarda lütfen belirtin. Sonra Casey. Burada tabii ki Frank. Burada Sprout'u seçeceğim. Burada <clears throat> bakarız. Burada Gray. Neyse arkadaşlar. Biz kasmaya devam edelim. Arkadaşlar bir maç atlattım. Arkadaşlar ben anlamadım şu an. 8 kupa veriyor. Kazanma serisinden bir düşük kupadan dolayı 2. 11 kupa alıyorum bunu. Arkadaşlar bir sonrakinde de 11 kupa alırsam 860 oluyorum. Arkadaşlar ben bunu bir 3 13.900'e getirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, iki kupaya düşmeye başladık. O yüzden ben bir sonraki uzun videomda kasarım. Arkadaşlar, Melek Star hediyelerini açma taktiği varsa bana ne olur söyleyin. Arkadaşlar ben bunu seçmeyeceğim. Bu ne? Hareket halindeki hasar veren melek alan etkisi yaratır. Süper özelliğin zamanla dolar. İyileştirme kalkanı süper özelliğin dolar melek mermileri 90. Temas saldırılarında ayrıca melek mermileri atarsın. Süper özelliğin kullandıktan sonra hız artışı kazansın, melek alan etkili bir melek hayvan çağırır. Bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben kupa kasmayacağım. Vazgeçtim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz.